Anneciğim çok içme, o kadar içme ya. Sonra sarhoş oluyorsun.
Al elinden kızım.
İçsin.
Bulgur yediğin şişireceğiz.
<laughs>
Televizyon seyrediyor.
Yarasın. Oh.
Oh.
Oh. Oh.
Bence bitirmeye çalışıyorum.
Olabilir.
Kaldıramıyor ya da gaza geldi. Oh, yaptıkça içesi geliyor.
Bir de alttan vurmuş şimdi. Hmm. Hmm. Ama maşallah devirdin.
Bir yarım bardak falan içti, bir bardağın yarısı.
<laughs> Ne oldu?
Pilav. Al anneciğim. Teyze istemiyor. Balık verdim, istemiyor.
Ama bu pilavı nerede buldu? Hayatında ilk defa karşılaşıyor.
İlk defa pilav yiyor çocuk, bırak yesin.
Annem de öyle bulgurcuydu. Her gün
Vallahi bakalım bu öyle olacak herhalde.
Aren de öyle Pirinci sevmez. Hep bulgur.